Allah'ım bu kadar mı güzel bir türkü e, söylenir, bu kadar mı güzel yorumlanır, değil mi? Evet sevgili Zeynep Hanım şu anda hattımızda. Biraz şöyle bekletelim mi? Meraklandıralım mı sizleri? İnanılmaz derecede şu anda internet üzerinde olsun ve normal dinleyenler olsun, e, ekranlarımda görüyorum ben. Yoğun ilgi var, yoğun sorular var. İşte o beklenilen an geldi sevgili Memedim Zeynep. Zeynep merhaba.
Merhabalar sevgili Atacığım, iyi akşamlar.
Ay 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 ne kadar güzel senin sesini duymak. Ne kadar zamandır bekliyoruz bugünü. Ve en sonunda buradasın.
Ay evet ya, bir haftadır e, bayağı bir haberleşiyoruz seninle.
Yani uğraşıyoruz. Evet evet evet. Sevgili Zeynep.
Bugün de şansa şarjım bitti.
Ay kıyamam, evet öyle bir durum olmuştu.
Ama saat onda olacağını biliyordum canım benim.
Eyvallah, teşekkür ederim. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim Atacığım, her şey yolunda çok şükür. Ee, güzel çalışmalarımız var, sahnelerimiz devam ediyor. Keyifliyim, sağlığım, sıhhatim yerinde, sevenlerimle birlikte. Devamlı e, sosyal medya üzerinden paylaşıyoruz kıymetlilerimle. Şu anda da dinliyorlar, ben onları çok iyi biliyorum.
Evet evet.
Ee, senin nezdinde onların hepsini yüreklerinden öpmek istiyorum tatlım.
Eyvallah eyvallah, çok teşekkür ederim. Onların da sana çok çok ciddi selamları var. Telefonlar susmadı. Habire soru soracağız. Hatta biz de katılalım falan böyle. İlgi gördük.
Aynı mutlu.
Ne kadar güzel bir şekilde. Sevgili Zeynep, kendinden bir bahset önce bakalım.
Kendimden nasıl bahsedeyim?
Zeynep kimdir? Zeynep'i bir tanıyalım.
Zeynep, <laughs> Zeynep yirmi bir Kasım bin dokuz yüz yetmiş beş doğumlu olan, e, Kocaeli'de gözlerini e, dünyaya açmış mucize bir çocukmuş.
Evet.
Yani aslında e, annem doğum itibariyle çok zor zamanlar geçirmiş. Hatta babama doktor demiş ki ya eşinizi tercih edeceksiniz ya da doğacak olan kız evladınızı. Tabii ki babam da haliyle kızını tercih, şey baba, e, annemi tercih edecek tabii ki. Ama son dakikada bir ilaçla birlikte bir mucize çocuk olarak hayata tutunmuşum.
Kıyamam ya.
Ee, ve daha sonra e, Bodrum'a yerleşmişiz. Hayatım e, tipik bir deniz kızı gibi Bodrum sokaklarında, e, denizin içerisinde derisi artık sıcaktan büzüşmüş, çilleri olan bir maskot olan bir Zeynep halinde e, <laughs> hayat dolu bir küçücük bir çocukmuş yani. Hala büyümedim işin açıkçası.
Yani ben şöyle söyleyeyim, o babaya ve anneye ne kadar teşekkür etsek az, böyle bir sesi bize kazandırdığı için. Türk halkı seni çok seviyor. Hani bunu çok fazla aslında e, deklare etmiyor, böyle basında falan çok deklare etmiyor ama ciddi anlamda çok sevenim var. Ben tahmin etmiyordum. Hani biz senin fragmanlarını, tanıtımlarına girdik. Girdiği günden itibaren çok ciddi yoğun ilgi geldi. Zeynep ne zaman çıkacak, biz de konuşalım mı, şunları soralım mı bilmem ne falan. İnanılmaz derecede. Bu yüzden seni tebrik ediyorum. Çok inanılmaz bir e, insanların gönlünde yer yapmışsın.
Ay ata ağlıyorum şu anda.
Yok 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 yok, lütfen lütfen rica ediyorum gerçekten. Ee, o yüzden biz bugün çok mutluyuz. Yaklaşık bir saattir sadece senin şarkıların çalıyor. Ee, ve sevgili dinleyenlerimiz çok memnun bundan. Şu anda inanılmaz derecede telefonlarımız kilitlenmiş durumda. Herkes seni bekliyor. O yüzden sevgili Zeynep, lütfen lütfen e, bu insanlara e, beklediklerini yap ve kendini tanıt. Neler yapıyorsun? Bu insanlar seni nerede bulur? Hemen tek tek sorularımı soracağım sana müsaitsen.
Her şeyden önce ay çok teşekkür ederim. Dünyanın en güzel şeyi sevilmek, karşılıksız, beklentisizce sevilmek. Ee, her zaman söylediğim bir şey var Atacığım. Onlar olmasaydı benim yerimin, benim duruşumun, çizgimin hiçbir anlamı, ifadesi olmazdı. Onlar sayesinde e, şarkılarımıza birlikte tutunduk, molalar verdik, tekrar yolumuza devam ettik. Angelli lastiğimiz patladı. Ama onlar o lastiğimi e, tamir ederken bile o güzel beklentisizce sevgilerini hiç yanımdan mahrum etmediler. E, sevenlerime, dinleyicilerime, dünden bugüne olan senin nezdinde çok teşekkür etmek istiyorum. E, çok sevildiğimi biliyorum. Tanrım bana bahşettiği çok güzel bir duygu bu. E, onların kalplerinde hep Zeynep'leri oldum. Şehit annelerinin babalarının kızı oldum. Yaralarını saran oldum. Aa, Zeynep denildiğinde bizim Zeynep'imiz mi? Zeynep mi? Mehmet'im mi? Hep bağırlarına bastılar beni. Ben de hep her zaman onlara layık olmaya çalıştım. E, çizgimde olsun, belli spekülasyonlardan uzak e, durup sadece kendi sanatımla yoğrulup onlarla e, hayatımı paylaşmak istedim.
Aynen.
Çünkü her ne kadar hikayelerimiz e, farklı farklı olsa da sevenlerimle biliyorum ki aynı mısralarda, aynı dizelerde, aynı nokta virgülde, aynı ünlemde, aynı soru işaretinde çok güzel anlar e, yaşadık. Ben onlara nefes oldum, onlar da bana nefes oldular. Bir yerlerde birbirimize çok güzel dost, dost olarak kol kola, sevgiyle kol kola girdik ve hayatımıza devam ettik. Zeynep'leri iyi, hiçbir problem yok. Her şey yolunda, sağlığı, sıhhati iyi. Ee, onlar da zaten benim ne kadar duygusal, ne kadar doğal, içimin dışımın doğal olduğunu bildikleri için sanıyorum ki bu sevgiseli e, senin de nezdinde, senin e, güzel e, platformunda gerçekleşti.
Eyvallah.
Ben e, çok teşekkür etmek istiyorum beni yalnız bırakmayan, bizleri, e, kalplerine basan o güzel yüreklerimi e, kocaman öpüyorum. Yani e, bu çok başka bir duygu. Nasıl anlatayım Ata?
Ağlama sırası bizde o zaman. Biz ağlayacağız sevgili Zeynep. Bak şimdi ben duygulandım. <laughs>
Ya dünyanın en güzel şeyi karşılıksız sevgi Atacığım. Yani her zaman söylediğim bir şey var. Çok meşakkatli bir e, sektördeyiz. Yıllardır. Dile kolay.
Sene doksan beşti ve konservatuar yıllarında e, öğrenciydim. Profesyonel anlamda albümüm çıktı. Sadece kendime bir söz verdim. Hiçbir zaman paranın beni değiştiremeyeceğini, şöhretin beni değiştiremeyeceğini, sadece naturamla birlikte e, kendi kalbimin koluna girip sevgi dolu hayata bakmak da benim tek e, kavramım, felsefem. Hep idealist olmaya çalıştım, hep realist olmaya çalıştım. Hep işimin erbabı, işimin üstadı, e, eğitimi e, çok seven, hakikaten eğitime inanan bir e, insan olmaya çalıştım. Çünkü hepimizin hayatında eğitim çok önemli. Eğitim demek sadece kültürel anlamda, anlamda değil. Aile eğitimi, eğitimi de çok önemli. Ve ben de e, aileme çok teşekkür ediyorum. Beni bu müzik olayında hayatımın her basamağında destek verdikleri için annem babamın ellerinden öpmek istiyorum. E, hep topluma yararlı bir şeyler yapmaya çalıştım. Zaten yaptıklarımı e, Allah'ım biliyor. O yüzden onunla çok güzel bir köprüm, çok güzel bir bağım var Rabbimle. E, o, onun sıcacık o enerjisini o kadar iyi hissediyorum ki e, garip duygulardayım. Garip duygulardayım. Yani dünyanın en güzel şeyi karşılıksız sevilmek. Yani yine dünyaya gelsem herhalde şarkı söylemek isterdim. Bu güzel Türk halkımızın da e, beni bağrına basması benim için e, çok büyük bir e, şeref, onur. Yani Atacığım, ay amma konuşturdun ata bak, duygusalım ben.
Ben sustum, ben sustum, ben soracağım soruları tek tek zaten cevaplarını arıyorum. Bir, bir sürü elli tane soru hazırladım ben.
Ah canım benim, güzelim benim.
<laughs> Hepsini tek tek verdin. Ee, şu anda e, bizim Facebook e, fan sayfamızdan bir sürü sorular gelmiş ama hepsini soramayacağım. Hatta bir dinleyenimiz demiş ki ağlamasın lütfen, ona kıyamam. Annem de ağlıyor şu anda. O bir Atatürk kadını.
Ay,
<laughs> İnanılmaz.
ah can.
Ya neler neler yani gerçekten e, inanılmaz bir şu anda dinleme e, oranı var.
Onların bana on, onların bana e, screenshot yapar mısın tatlım? Onları ben e, önceden fax vardı bilirsin.
Evet evet, onları göndereceğim ben sana.
Ay çok mutlu. Eskiden faksları biriktirirdim. Böyle an gelirdi okurdum. <laughs> Çünkü onların e, ellerinden dökülen her bir cümle e, benim için çok kıymetli. Yani çok çok önemli.
Zeynep, şimdi Mehmet, Memedim şarkısı nereden geldi?
Canım. <laughs>
Bu şarkıyı kim yazdı? Nasıl oldu? Bir anlatır mısın şu şarkıyı?
Şimdi Memedim şarkısı, ben albümümü tam tamamlamıştım sevgili Ata. İlk bana göre değildi çıkışım. Sonra İnada Bırak. Akabinde sevgili İbrahim Erkal zaten o, aynı şirketteydik. Benim sesimden çok etkilenip misyonel bir şarkı yaptığını söyledi. Ve sesime çok yakışacağını e, söyleyip e, bu şarkıyı, yani Memedim adlı eseri okumamı rica etmişti. Ben de çok etkilenmiştim. Memedim e, söz ve müzik sevgili İbrahim Erkal'a, İbo'ma ait bir şarkıdır.
İbrahim Erkal, şu anda kendisine de saygılar gönderiyorum, sevgiler gönderiyorum.
Eserdir. Canım benim, ben de öyle. Onu e, yanaklarından, kalbinden öpüyorum güzel insanı, güzel arkadaşımı.
İbrahim abicim bambaşkadır. Hangi sanatçıyı hangi sanatçıyı bağlasam kesinlikle İbrahim Erkal sözü kesinlikle geçiyor. Yani her sanatçıda ufak tefek emeği var yani sevgili İbrahim Erkal'ın.
Kesinlikle, kesinlikle. Ee, hatta kendisi de bu şarkıyı ilk albümlerinde okumuş ama e, benim sesimde çok güzel renk aldığını ve yakıştığını söylemişti.
Aynen.
Ve rahmetli e, o zamanlar Selçuk Başar abim vardı. İstanbul Gelişim Orkestrası, siz de bilirsiniz eskiden Uğur e, Başar, Selçuk Başar, onunla Tunç Karomafya'nın e, bir arada kurduğu orkestra. Onun stüdyosunda rahmetli Selçuk abim bana okutmuştu. Çok acemiydim o zamanlar tabii stüdyoya karşı. Ee, böyle tir tir titriyordum falan ama şarkıyla o kadar çok özdeşleştim ki bir anda. Bütün damarlarımda, bütün yüreğimde hissederek okumaya e, elim geldiğince e, hakkını vermeye çalıştım sevgili Atacığım. Ve sonra işte Türk halkı beni bağrına bastı. Atatürk kızı oldum, Cumhuriyet kadını oldum. Ne mutlu, onur ve şeref duyuyorum ve son nefesime kadar da bu böyle bilinsin, böyle gidecektir. Buna emin olabilirsiniz.
Çok güzel.
Ee,
Yani ben sana bir şey söyleyeyim.
ve hala şu an Mehmet'im isteniyor. Tekrar yapabilir misiniz Zeynep Hanım? İşte Zeynep ablacığım, meleğimiz, güzel insan. Ay o kadar güzel güzel cümlelerle beziyorlar ki hayatımı. Allah onların yokluklarını göstermesin bana. Şu anda tekrar galiba Mehmet'im yapılacak gibi gözüküyor.
Amin.
Farz oldu hayat.
Kesinlikle. Kesinlikle, kesinlikle. Herkes bunu istiyor zaten. Ee, insanlar seni öyle kabul etmiş. O Mehmet'im şarkısıyla aslında e, bir şekilde seni bir e, kafasında yer yapmışsın insanların. Ee, Zeynep deyince değil de Mehmet'im Zeynep deyince insanların içinde güzel şeyler uyanıyor bence. O şarkı, o şarkı sana yapışmış.
Ay güzel.
Peki e, şu anda neler yapıyorsun hali hazırda? Var mı albüm çalışmaların?
Şu anda sevgili Atacığım ben İstanbul'da yaşıyordum biliyorsun.
Evet.
Artık orayla tamamıyla bağımı kopardım.
İzmir'desin.
Ee, yani işim gereği tabii ki gidiyorum tatlım ama e, artık hem Bodrum hem İzmir'de yaşamaya karar verdim. Şu anda bir köyde yaşıyorum işin açıkçası, Balıkçı kasabasında.
Ay ne kadar güzel.
Hayvanlarımla, sobamla, so- soba çocukluğum geliyor, soba kültürü.
<laughs> Ay ay ay.
Hepimiz öyle çocuklardık biz. Küçük şeylerden mutlu olabilen. O günleri tekrar geçmişimle yaşıyor gibiyim yani. Ee, sokak köpeklerine, kedilere bakmakla mutluyum. E, toprak kokusuyla, buradaki köyümün insanlarıyla, maskesi sahte olmayan yüzlerle e, dünya o kadar güzel bir bağ kurdum ki e, sahnem tabii ki devam ediyor. Geçen hafta Frankfurt'taydım, ondan önce Nürnberg'deydim. E, şimdi dün gece bir sahnem vardı. Sesimin kısıklığını lütfen e, mazur görün. E, hastalandım, grip oldum bu arada ama Allah yardımcım oldu tabii ki.
Kıyamam, kıyamam sana.
Ondan sonra e, Devam ediyor sahnem e, sevgili Atacığım. yirmi dördünde yirmi sekizinde Ocak ve Şubat'ta doksanlar gecesi var Green Park'ta, Merter tarafında. Sevenlerimize buradan duyurulur. Sevgili Ferda, ben, sevgili Egem, Hazal, e, Fatih Mühürdar bir arada bir ekip olarak güzel şarkılarımızı e, icra edeceğiz inşallah.
Oh oh. İnşallah e, bu sahne çalışmalarını devam etsin. Hiçbir zaman kendini geriye çekme e, ve devam et. İnsanlar seni görmek istiyor bu sahnelerde, bu şarkılarla. O güzel sesin, o güzel gözlerin, yani insanları böyle...
Ay, ay canım benim, ne mutlu.
<laughs> Bir ara takıntı olmuştu bana o gözler. E, öyle söyleyeyim sadece. <laughs>
Ay kıyamam, ne güzel, ne güzel. İnsanların böyle güzel sözlerle e, beni tanımlaması, ya iç açıcı sözler, yani içten olduğunu anlayabiliyorum, e, sahte olmadığını anlayabiliyorum, anladın mı Atacığım?
Kesinlikle.
Bu çok çok güzel duygular bunlar.
Kesinlikle.
Ben çok teşekkür ediyorum gerçekten.
Ne demek ki? Afyon'a geldin mi Zeynep?
Gelmez miyim? Afyon altının üstüne getirdim yemin ederim.
<laughs> Anlatsana neler yaptın Afyon'da.
Bir kere kesinlikle çok enteresan bir şehitler konağında kaldım. Harika bir personeldi, harika insanlar. Beni çok güzel ağırladılar. Sevgili e, Bekir'cim vardır, Topçum, orada organizasyonla ilgilenir. Çok da değerli bir dostumdur, e, güzel bir arkadaşımdır. Allah her daim e, başarılarını nasip etsin.
Amin.
E, Afyonkarahisar, e, yani Afyon Kalesi'ne çıktım, o kadar merdiveni çıktım. Türk bayrağının tam altında çok güzel bir e, fotoğraf karesi çekilmişti. Sevgili e, Hülya Öksüz'le birlikte gelmiştik. Çok güzel e, kareler çekmişiz. O Afyon'un ara sokaklarındaki o güzel e, halkımızla bütünleşmiştim. Halıların üzerinde oturmuştum. Şerbet e, ikram ettiler bana.
Ay ay ay.
Yani inanılmaz keyifli bir an yaşadım. Ben çok geldim Afyon'a. Annem Ispartalı zaten benim.
Oo. <laughs> Harika ya. Bunları duymak ne kadar güzel. Afyon'a bekliyoruz seni. Yeniden var mı böyle bir projen?
İşte Cumhuriyet konseri için gel. Ya, ya Ağustos'tu tatlım ya Cumhuriyet Bayramı'ydı diye düşünüyorum. Şu anda öyle bir organizasyon yok ama olduğu vakit neden olmasın, neden değerlendirmeyeyim?
Uğraşacağız. Seni Afyon'a getirmek için uğraşacağız sevgili Zeynep.
İnşallah, inşallah Atacığım, sizin sağlığınız iyi olsun. Bana varlığınız yeter.
Eyvallah. Eyvallah. Örnek aldığın sanatçı var mı?
Tabii ki tek idolüm Barış abimdi. Barış Manço nur içinde yatsın ve Kayahan abimi çok severdim. Çok şükür ki çok sağ olun.
Allah gani gani rahmet eylesin.
Onlarla bir arada aynı platformda şarkı söylemeyi de Rabbim nasip etti. Ee, Barış abi her zaman e, idolüm olmuştur. Gerek yaşam tarzıyla, gerek e, kültür yapısıyla, gerek insanları e, yüreğine soktuğu o sımsıcak ifadeleriyle, e, tamamıyla natürel bir insandı zaten. Sevgi doluydu.
Onu çok seviyordum. Çok çok seviyordum Barış abimi.
Canım benim. Allah rahmet eylesin inşallah. Ee, nurlar içinde yatsınlar.
Çok teşekkürler. Amin, amin.
Zeynep'ciğim çok fazla uzatmayacağım. Rahatsızsın sen de. Ee, bizleri kırmadın.
Estağfurullah.
Bu kadar güzel bir e, şekilde bize programımıza katılıp e, konuk oldun. Ee, seni çok seviyoruz ama seni şarkı söylemeden o e, kısık sesine rağmen senden şarkı isteyeceğim. Beni kırmazsın umarım.
Ne istiyorsun peki hayatım, var mı e, içinden?
Sen en çok sevdiğin şarkıyı bize armağan et. ATA'nın Akşam Faslı programının dinleyenlerine armağan et. Şu an seni dinleyenlere.
Peki o zaman. Evet, e, öncelikle sevgili Atacığım o güzel, önemli programında bana da yer verdiği için sana ayrıca teşekkür ediyorum. O, orada biliyorum ki çok güzel bir personel var, ekibiniz var. Güzel emeklerinden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yolunuzun açık olmasını tüm kalbime diliyorum. Hemen ufacık şöyle bir kuble söylüyorum. Oh Mehmet'im, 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 sana ben gitme demedim, diyemedim. Ah Mehmet'im, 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 sana ben gitme demedim, diyemedim. Oh.
Ne kadar güzel, ne kadar içten, ne kadar samimi bir ses. Yani e, anlatamam sana. Biz senin sesine aşığız. İnsanların e, gönlünü çalmışsın sen. Buna emin ol. Ve insanlar seni gerçekten çok seviyor. Allah başarılarının devamını getirsin sevgili Zeynep. Ve Allah inşallah e, gönlünde çıkmak istediğin neresi varsa, gitmek istediğin neresi varsa oraları seni götürsün, yardımcı olsun sana.
Şimdi öyle bir şey ki o kadar güzel dualar ki ne güzel. Belki de hiç bilmediğim yüzlerin dualarıyla e, hayata devam edebilmek. Bir birileri var, e, çok kıymetli sevenlerim var ve benim için dua ediyorlar. Bunu Rabbim hep karşıma çıkarttı. İnan bana Atacığım, sözü fazla uzatmak istemiyorum. Ben artık e, dile kolay yirmi iki yıldır bir sanat hayatım var. Hakikaten e, kolay değil bu sektör. Benim e, şu anda tek dilediğim yeni gençlere gerçekten eğitimsel bazda gönül verecek olan e, gençlerimizi şu andaki tek temennim onlara yardımcı olabilmek ve elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Çünkü e, herkesin bir dönemi var e, sevgili Ata. Yani e, çok farklı. Mesela şimdi geçenlerde sevgili Çağlar'ım yeni bir prodüksiyon var. Sevgili babamın e, altına imzasını attığı.
Evet, evet. Kulaklarını çınlattık zaten.
E, sevgili Çağlar Alkaç, onunla gurur duyuyorum. Yani e, ve inanıyorum ki çok güzel bir yere gidecek. Ve bunun yanında hep inandığım, hani ben artık onlara evlatlarım ya da çocuklarım demek istiyorum, ya çocuklarım ya da güzel insanlar demek istiyorum, müzisyenler demek istiyorum. Ee, ben e, her zaman e, gönlü geniş bir insanım sevgili Ata. Yani hiçbir zaman ay ben, benim her şey benim olsun, işte o olsun, hayır değil. Ne kadar çok paylaşırsan hayatı, e, ne kadar çok o pastanın dilimindeki o tattan herkes faydalanırsa ben mutlu oluyorum. Senin mutluluğun benim mutluluğumdur. O yüzden Allah herkesin kalbine göre versin, yolunu açık etsin hayatım. Çünkü herkesin bir hayali, bir özlemi, e, duyguları var. O yüzden ben herkesin e, dileklerine kavuşmasını tüm kalbimle e, diliyorum hayatım.
Sevgili Zeynep, bir tanesin, cansın, ciğersin. Kişiliğini bozmamışsın, bozmayacağından da eminiz biz.
Eyvallah.
Seni gerçekten can yürekten takdir ediyoruz, tebrik ediyoruz. Sana çok teşekkür ediyoruz. Afyon'a geleceksin inşallah.
Ben de sizlere çok teşekkür ediyorum.
Telefon numaramı mutlaka kaydediyorsun ve beni arıyorsun Afyon'a geldiğinde, tamam?
Tamam, sen de istediğin zaman arayabilirsin Atacığım benim.
Eyvallah, eyvallah sevgili Zeynep.
Kolay gelsin.
Görüşmek üzere, çok teşekkür ediyoruz sana.
Huzurlu geceler diliyorum. Huzurlu geceler.
Eyvallah.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Eyvallah sevgili Zeynep. Ya ne kadar güzel, ne kadar samimi, ne kadar içten. Yani o kadar sanatçıyla görüştük sevgili dostlar. İnanın bana çok azı böyle e, içten ve samimi. Hani halktan birisi gibi. E, mütevaziliğini koruyabilmek zaten çok önemli sanatçılıkta. Onlardan bir tanesini sevgili Zeynep yakalamış. Zeynep, çok seviyoruz sevgili Zeynep. İnşallah Allah bahtını yolunu açık etsin. İnşallah o kalbindeki yapmak istediklerini, idollerini yaparsın ve Türk halkına halen daha kalplerinde yerlerine yapmaya devam edersin diyoruz ve devam ediyoruz.